Sanatçılarımız, çok kıymetli basın mensuplarımız, kermesimize hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık 75 yıldır İslam topraklarını işgal ederek kadın, yaşlı, çocuk demeden katleden, habis bir kanser gibi büyüyen İsrail, Gazze'de masum insanların tedavi edildiği bir hastaneyi vurarak pervasız caniliklerine bir yenisini daha ekledi. Siyonist İsrail bu saldırılarıyla hiçbir sınır tanımadan gözünü kan bürümüş bir vampir gibi hayvanlardan daha aşağılık karakteriyle bir kez daha insanlığın baş düşmanı olduğunu ortaya koydu. Orta Doğu'nun gayrimeşru çocuğu İsrail, İslam topraklarına yerleştirildiği günden bu yana vahşet dolu kanlı tarihiyle huzurun ve barışın katili olduğunu ayan beyan gözler önüne sermiştir. Hastane vuracak kadar alçaklaşan Siyonist rejim, mazlum Filistin halkının kendi topraklarına sahip çıkmak için adeta bir kurtuluş savaşı vermektedir. Ortaya koyduğu haklı direnişinin karşısında ödlekliğinden dolayı mertçe savaşmaktan korkarak sivil insanları hedef almıştır. Bu sınır tanımaz zulümleriyle İsrail bir katiller şebekesi olduğunu bir kez daha dünyaya göstermiştir. Filistinlilerin evlerinden kovularak insanlığın mülklerinde, insanların mülklerine ilticacı böcekler gibi koşuşturarak doluşan sivil ve asker fark etmeksizin tüm İsrailliler işgalcidir, zalimdir, katildir ve de işlenen her suçun ve işgalin doğrudan ortağıdır. İlk kıblemiz, haremimiz, etrafı mübarek kılınmış Mescid-i Aksa'mız her gün daha da azgınlaşan terörist İsrail ve Yahudi işgalciler tarafından düzenlenen baskınlarla taciz ve tahkir ediliyor. Pis postallarıyla kirletiliyor. Başlarından aşağı yağdırılan tonlarca bombalarla Gazze halkı soykırıma tabi tutuluyor. Bombardımanlardan yaralanan masum insanların tedavi edildiği hastaneler vuruluyor. Şehit olan insanların %60'ı kadın ve çocuklardan oluşuyor. Gazze'ye elektrik, su ve akaryakıt gibi son derece hayati ehemmiyeti olan ihtiyaçların ve gönderilen insani yardımların girmesi engelleniyor.
Gazze'ye uygulanan ambargo <clears throat> ve abluka bu haliyle insanlık suçu olma sınırlarını çoktan geçmiş durumdadır. Orta Doğu topraklarına saplanmış Siyonizm hançeri artık İslam alemine dayanılmaz acılar yaşatmaktadır. Buradan tüm halkımızı, özellikle İsrail mallarını boykota davet ediyoruz. Bizler de Hazreti İbrahim'in ateşine su taşıyan karınca misali burada tarafımızı belli etmek için ne kadar faydalı olabilirsek o kadar karlıyız mantığı ile elimizden geldiğince orada zulüm altındaki kardeşlerimizin acılarını hafifletmek için hayır kermesimizi gerçekleştiriyoruz. Burada toplanan yardımların <clears throat> tamamı Filistin ve Gazze'deki esaret altındaki kardeşlerimize gönderilecektir. Burada bu kermesimize maddi ve manevi destekte bulunan başta hanım kollarımız, hanım ablalarımız ve siz değerli dostlarımız, hayırseverlerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Sağ olun, var olun.